Bir gün Semüre bin Cündüp bir hutbesinde Resulullah'ın Deccal hakkında okuduğu hutbeyi ashaba okudular. Semüre bin Cündüp hutbesinde Resulullah'tan bir hadis naklederek güneş tutulmasından bahsetti ve Hazreti Peygamber namaz kılıyordu. İkinci rekatta teşehhüd için otururken güneş açıldı dedi. Hazreti Peygamber selam verip Allah'a hamd ve sena ettikten, kendisinin de Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna şehadet ettikten sonra, "Ey insanlar! Allah için doğru söyleyin. Eğer Rabbimin risaletinden bir şeyi eksik tebliğ ettiğimi biliyorsanız bana söyleyin" dedi. Bazı kimseler ayağa kalkarak, "Ey Allah'ın Resulü! Senin Rabbinin risaletini tebliğ ettiğine şahitlik ederiz" dediler. Bunun üzerine alemlerin efendisi, "Ey insanlar! Bazıları güneşin, ayın tutulmasını ve yıldızların kaymasını yeryüzünde büyük bir insanın öldüğüne yorarlar. Bu yanlış bir inançtır. Bunlar Allah'ın azametini gösteren alametlerdir. Allah bunlarla tevbe etsinler diye kullarını dener. Allah'a yemin ederim ki namaza başladığımdan beri dünya ve ahirette karşılaşacağınız her şeyi görüyorum. Allah'a yemin ederim ki 30 tane yalancı ortaya çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Bunların sonuncusu sol gözü kör olan Deccal'dir. Alemlerin efendisi kendisiyle Ayşe'nin hücresi arasında oturan ensardan bir ihtiyarı kastederek, Deccal aynen Ebu Tiha'ya benzer. Ortaya çıktığında Allah olduğunu iddia eder. Kim ona inanır, onu doğrular ve ona uyarsa, onun yapmış olduğu bütün amelleri boşa gider. Kim de onu inkar edip yalanlarsa, geçmişteki günahlarından ötürü cezalandırılmaz. Deccal, Harem ve Beytül Makdis'ten başka her şeyi ele geçirir. Müslümanları Beytül Makdis'te kuşatır. Müslümanlar büyük sıkıntı ve zorluk çekerler. Sonra Allah onu helak eder. Öyle ki duvarlar ve ağaçlar, "Ey mümin, ey Müslüman, bu adam Yahudidir, kafirdir, gel ve onu öldür" diye çağırırlar.
Bu kargaşa böyle devam eder. Sonunda kafanızda bir takım sorular oluşur ve birbirinize acaba Peygamberimiz bu hususta size bir şey söyledi mi diye sorarsınız. Dağlar yerinden oynar. Sonra da canlılar ölür. Ey insanlar! Kim ki Allah'a yapışarak Rabbim Allah'tır, diridir, onun için ölüm yoktur derse, onun için azap yoktur. Kim de Deccal'e sen benim Rabbimsin derse, o kimse sapıtmıştır. Ey insanlar! Allah'ın gönderdiği her peygamber ümmetini Deccal'in şerrinden sakındırmıştır. Ben peygamberlerin sonuncusuyum. Siz de ümmetlerin sonuncususunuz. Şunu bilin ki o kesinlikle sizin aranızdan çıkacaktır. Eğer ben hayattayken o çıkarsa, ben her Müslümanın vekili olarak onunla mücadele eder, onu sustururum. Eğer benden sonra sizin aranızdan çıkarsa, her kişi kendi nefsinin koruyucusudur. Benden sonra her Müslümanın yardımcısı Allah'tır. Ey insanlar! Deccal, Irak'la Şam arasında bulunan bir yoldan çıkacaktır. Bulunduğu yerin halkını bozmakla yetinmeyip, sağa sola askerlerini gönderecektir. Ey Allah'ın kulları! Onun karşısında uyanık bulunun. Çünkü o, ben peygamberim diyecektir. Halbuki benden sonra peygamber yoktur. İkinci kez ben Rabbinizim diyecektir. Halbuki siz ölünceye kadar Rabbinizi göremeyeceksiniz. Bir de onun iki gözünün arasında kafir kelimesi yazılıdır. O kelimeyi her mümin okur. Sizden kim Deccal'le karşı karşıya gelirse, onun yüzüne tükürüp Kehf suresinin başlangıcındaki ayetleri okusun.
Ey insanlar! O, Adem oğullarından bir nefse musallat olur. Onu öldürür, sonra diriltir. Ondan sonra hiç kimseye artık herhangi bir fenalık yapamaz. Ey Allah'ın kulları! Dikkat edin ki, onun bir fitnesi de beraberinde cennet ve cehennem olmasıdır. Onun ateşi de cennet, cenneti de ateştir. Kim onun ateşine atılırsa ki gözünü kapatsın, Allah'a yalvarsın. O ateş, o kimse için serinlik ve selamet olur. Tıpkı ateşin Hazreti İbrahim'e serinlik ve selamet olması gibi. Ey Allah'ın kulları! Onun fitnesinden birisi de şudur. O bir kabilenin yanından geçer. O kabile ona iman eder, onu tasdik ederler. O da onlar için dua eder ve akşama kadar yağmur yağdırır. Yeryüzünde bolluk olur. Başka bir kabilenin yanından geçer. O kabile halkı onu inkar eder, yalanlar. O da onlara beddua eder. Onların bütün hayvanları ölür. Onun günleri 40 gündür. Bir günü bir sene kadar uzundur. İkinci günü bir ay, bir günü de bir hafta kadar uzundur. Bir günü de diğer günler gibidir. Onun günlerinin sonuncusu da serap gibidir. Kişi şehrin bir kapısındayken sabah olur. Öteki kapıya varmadan akşam olur. Sahabiler, ey Allah'ın Resulü, biz o kısa günlerde nasıl namaz kılalım diye sorunca alemlerin efendisi, uzun günlerde nasıl yapıyorsanız, kısa günlerde de öyle yapar, namazlarınızı kılarsınız buyurdu.